7, 4, 13 bu ne ya? 5 5 atabilir, 32 atabilir. 3 atabilir. 13 arkası 3'ü çok görüyorum. Attığını bakalım. 5, 3, 32 bekliyoruz. 26. Güzel. 32'ye keşke artı yeten koysaydık. Aslında 0 bekliyorum bakalım. 35 beklediğim sayı açıkçası. 19. 19 olur ya, 900 lira. Yok. 32, 36. 350'ye çekeceğim kasayı bakalım. 32'ye tekrar gitmesini bekliyorum açıkçası veya 19'a bakalım. Bir de X verirse çok güzel olur. Çok güzel X'lerin hepsinde varız. <laughs> Hop. Çok iyi çekiyor ya. Sinirlendim biraz. 36, 30. 19 şu. Başladığımız yere geldik.
X'ler 25. İnşallah 25 gelir bakalım. Geldi. Ananı sikeyim. Keşke daha fazla abansaydım ya. Sevinemedim amına koyayım. Lan 19 abanacağımıza. Neyse yani, money is money. Arkadaşlar dediğim gibi şanslıydık yani, pek iyi oynayamadım. Cesur oynayamadım. 19 bekliyordum. 30 sonrası aslında o bölgeyi kapatsam daha iyi kapatabilirdim. Neyse 500x aldık yani, sonuçta sıkıntı yok. Genelde yapılan bir hata var. 500x attıktan sonra çıkılıyor. O yüzden bence masa X atmaya devam edebiliyor ve ben atacağını düşünüyorum açıkçası. Yok yani. Top 12'de veya 5'te, 5'e de boş bırakmıyorum. 36 da atabilir ama 36'yı yakınında attı. Ulan 500x yakaladık, sevinemiyoruz. Kafayı yiyeceğim ya. Keşke 4 lira, 4 lira olsa bile 500 lira fark ediyor. Hadi 3. Hadi 3. 450 lira. Yok canım. Ne oldu? Tövbe yarabbim ya. X'lerde hep az az oluyoruz, kafayı yiyeceğim. Ne yapsak? Ne yapsak? Ya 35 gidelim ya. Harbi siktir olup gideceğim. 10 lira vardır herhalde. Bir bin daha alırız. 19 lira var. Bir de 35. Yok. Leş. 25, 22, 22, 25. Aslında ne atar bu ya?